Günümüzde e, başka bir insan türü daha olsaydı, yani Homo sapiens olarak tek kalmasaydık, yani örneğin Neandertaller günümüzde yaşıyor olsaydı, yine kendimizi bu kadar üstün ve özel hisseder miydik?
Ama hissedemeyebilirdik. Yani onlarla beraber yaşadığımızda ne olacağı çok önemli tabii ki. Ayrı toplumlar halinde mi organize olacaktık? Yoksa Neandertal'le insan belli oranlarda eşleşebiliyor, eşleşebilecek miydik? Ama büyük ihtimalle dil ve bilişsel farklı olacaktı. Dil ve bilişsel farklar ileri geri anlamda tanımlamıyorum yani.
Hı hı.
Yani nesnelere bakışımızı ve onları kavrarken, onları kavradıktan sonra yarattığımız bilişsel dünyanın farklılığı anlamında. Yani bir şey söylüyorum ben, fark söylüyorum. Dolayısıyla muhtemelen ayrışmış toplumlar da olabilecektik. E, işin kötüsü bu belli bir e, sınıfsal tabakalaşma da yaratabilirdi. Yaratmayabilirdi ama bunu öngöremeyiz dolayısıyla.
Evet.
Ama e, şu gerçek ki bir başka bir türün varlığı e, belki de bu kadar kendimize hani üstün bir gözle bakmamızı engelleyecekti. Ya da onun varlığı onu aşağılayarak kendimize üstün bakmamızı sağlayabilirdi yani.
Evet, o da olabilir.
Çünkü e, bugünkü şeyde var, bugünkü ırkçılığın, işte ayrımcılığın temelinde bu var biliyorsunuz yani.
Evet, evet.
Ötekiyi nasıl yaratıyorsunuz? Kendinizi yücelterek yani, boş bir şekilde yücelterek yaratıyorsunuz dolayısıyla. Bu aslında şey, çok bir e, muamma ama sonuçta iki farklı, bambaşka e, türün kültürü üzerinden bir zenginlik de oluşacaktı.
Hı hı.
Dolayısıyla o, o bence insanı biraz rahatsız ederdi ve iyi de olurdu yani.
Bence de kesinlikle.